Hiç düşündün mü? Etrafındaki herkes gerçekten senin arkadaşın mı? Yoksa bazıları seni bitirmek için sadece doğru anı mı bekliyor? Bu video boyunca seni yok etmeden önce sahte arkadaşları nasıl ortaya çıkaracağını öğreneceksin. Sana zarar vermeden önce onları nasıl fark edeceğini, nasıl önlem alacağını ve neden bu kadar tehlikeli olduklarını konuşacağız. Susuyorum. Çünkü artık senin düşünme vaktin. Hoş geldin. Biriyle duygularını paylaştığında karşı tarafın verdiği tepki çok şey anlatır. Gerçek bir dost seni dikkatle dinler, hislerine değer verir. Ama sahte bir arkadaş hemen konuyu değiştirir. Seni dinlemek yerine kendini ön plana çıkarır. Bu seni önemsemediğinin en açık işaretidir. Kimi insanlar senin duygusal olarak açılmanı zayıflık olarak görür. Anlattığın şeyleri bir gün sana karşı kullanmak için saklarlar. O an seni teselli ediyor gibi görünürler ama aslında içten içe seni daha iyi tanıyıp nereden vuracaklarını öğreniyorlardır. Zor zamanlarında yanında olmayanlar sadece iyi anlarında ortaya çıkıyorsa dikkat etmelisin. Sahte dostlar senin güçsüz halinle ilgilenmezler. Çünkü onların gözünde sadece fayda sağlayabilecekleri bir arkadaşsındır. Bu tür insanlar senin acını taşıyamaz, taşımak da istemez. Duygularını paylaştıktan sonra seninle dalga geçen ya da seni küçümseyen biri varsa bu da bir tehlike işaretidir. Gerçek dost seni anlamaya çalışır, alay konusu yapmaz. Sahte dostlarsa senin açığını bulduklarında bunu kendi egolarını tatmin etmek için kullanırlar. Bazı insanlar seninle duygusal bir bağ kurmak yerine sadece yüzeysel bir iletişimde kalmayı tercih eder. Bu insanlar senin gerçek duygularınla yüzleşmek istemezler. Çünkü bu onlar için bir sorumluluk anlamına gelir. Böyle kişilerle kurduğun bağlar seni derinleştirmez, zamanla yorar. Bir başarı elde ettiğinde seni kutlayanların gözlerinin içine bak. Gerçekten seviniyorlar mı yoksa sahte bir gülümsemeyle rol mü yapıyorlar? Bazı insanlar senin başarını alkışlar gibi yaparken içten içe kıskanırlar. Bu kıskançlık zamanla seni sabote etmeye dönüşebilir. Başarısızlık anlarında kimlerin yanında olduğunu gözlemlemek çok şey öğretir. Gerçek dost düştüğünde el uzatır. Sahte dost ise o anı fırsat bilir. Seni küçük görür, hatta düşüşünden zevk alır. Bu kişiler için senin acın onların tatminidir. Bir şey başardığında hemen kendi başarılarından bahsedenler, seninle gurur duymak yerine kendilerini ön plana çıkaranlardır.
Bu destek gibi görünen ama aslında dikkat çalma çabasıdır. Kıyaslama yaparak seni değersizleştirirler. Bazı insanlar senin başarını küçümseyerek aslında seni kontrol etmek isterler. O kadar da abartılacak bir şey değil gibi cümlelerle senin motivasyonunu kırarlar. Bu şekilde senin gelişmeni engellemek ve seni olduğu yerde tutmak isterler. Gerçek dost başarını kendi başarısı gibi görür. Ama sahte dost senin yükselmeni tehdit olarak algılar. Çünkü sen yükseldikçe onun senin üzerindeki üstünlüğü azalır. İşte bu yüzden seni aşağı çekmeye çalışır. Bazen bunu fark ettirmeden yapar. Bazı insanlar dost gibi görünür ama seninle sürekli görünmez bir yarış içindedir. Attığın her adımı kendi konumlarıyla kıyaslarlar. Sen ilerlediğinde huzursuz olurlar, sen durduğunda rahatlarlar. Bu bir dostluk değil, gizli bir rekabettir. Bu kişiler seninle konuşurken bile üstünlük kurma ihtiyacı hisseder. Küçük detayları bile yarış haline getirirler. Kim daha iyi, kim daha hızlı, kim daha güçlü. Dostlukta olması gereken destek yerini kıyaslamaya bırakır. Sürekli rekabet eden biri seni geliştirmez, seni tüketir. Sen fark etmeden enerjini emer, özgüvenini aşındırır. Çünkü onun için önemli olan senin iyi olman değil, senden iyi görünmektir. Bazen seni över gibi yaparlar ama bu övgünün içinde gizli bir küçümseme vardır. Seni yüceltirken bile araya kendilerini sokarlar. Bu masum bir davranış değildir. Bu kontrol kurma biçimidir. Gerçek dost senin kazanmanı tehdit olarak görmez. Sahte olan ise senin başarını kendi eksikliği gibi algılar. Bu yüzden seni geçemiyorsa seni yavaşlatmaya çalışır. Rekabetin başladığı yerde dostluk çoktan bitmiştir. Bazı insanlar hayatına sadece ihtiyaçları olduğunda girer. İşleri düştüğünde arar, işleri yoluna girdiğinde kaybolurlar. Sen onlar için bir insan değil bir araçsındır. Bu kişiler verdiklerini hatırlatır, aldıklarını unutur. Sana yaptıkları küçük iyilikleri bile borç gibi sunarlar. Dostluk değil, hesap ilişkisi kurarlar. Her şeyin bir karşılığı vardır onların dünyasında. Zamanla fark edersin ki sen hep veren taraftasındır. Dinleyen sensindir. Destek olan sensindir, anlayan sensindir. Ama sıra sana geldiğinde ortada kimse yoktur. Bu tek taraflı bir bağdır. Kendi çıkarı için yanında olan biri, sen sınır koyduğunda rahatsız olur. Çünkü artık seni kullanamıyordur. O an gerçek yüzünü gösterir. Ya seni suçlar ya da seni terk eder. Gerçek dost senin yanında kalır. Sahte olan işine yaradığı sürece.
Çıkar bittiğinde bağ da biter. Bu yüzden kimin seninle gerçekten yürüdüğünü değil, kimin seni kullandığını ayırt etmeyi öğrenmek zorundasın. Bazı insanlar yüzüne gülerken arkandan seni yerden yere vurur. Sana dostmuş gibi davranırlar ama yokluğunda seni küçümseyen cümleler kurarlar. Bu ikiyüzlülük dostluk kisvesi altında gizlenmiş bir düşmanlıktır ve en tehlikeli olanıdır. Seninle ilgili özel bir durumu ya da hatanı başkalarına anlatan biri seni korumaz, seni açıkta bırakır. Bu insanlar seni değil, anlatacak hikayeyi önemser. Konuşma malzemesi olmak dostluk değildir. Gerçek dost seni korur, sahte dost seni kullanır. Yüzüne karşı iyi görünerek senden bilgi alan bu kişiler sonra o bilgileri kendi statüleri için harcarlar. Seni değil, kendi çıkarlarını düşünürler. Çevrendeki bazı insanların senin yanında ne kadar övgü dolu konuştuğunu ama başkalarının yanında nasıl değiştiklerini fark et. Bir insanın gerçek yüzü sen yokken söylediklerindedir. Arkandan konuşan biri yüzüne bakarken sana ihanet ediyordur. Bu davranış sana değil, karakterine yapılan bir saldırıdır. Gerçek dostluk dürüstlük ister. Arkandan konuşan biri sana asla sadık değildir. Sır dediğin şey bir yük değil, bir güvendir. Bu güveni taşıyamayan biri senin dostun olamaz. Çünkü sırrını yayan biri seni korumaz, seni ifşa eder. Bu ihaneti fark etmek için bazen sadece susup gözlemlemek yeterlidir. Sana ait özel bir bilgiyi başkalarına anlatan kişi bunu çoğu zaman paylaşma ihtiyacı bahanesiyle yapar. Ancak bu bir ihtiyaç değil, bir zaafın dışa vurumudur. Bu zaaf senin zararına çalışır. Bazı insanlar senin verdiğin en mahrem bilgileri eğlence konusu yapar. Üzüntünü, acını ya da pişmanlıklarını bir espri haline getirirler. Bu hem acımasız hem de seni küçülten bir yaklaşımdır. Sırrını saklamayan kişi seni asla önemsememiştir. Bu insanlar seni değil, senin verdiğin bilgiyi önemser. Bilgi bitince dostlukları da biter. Bu yüzden kime ne anlattığını iyi düşünmelisin. Gerçek dost, sırrını kendininki gibi korur. Sahte olan ise en zayıf anını bir gün sana karşı kullanmak için hafızasında tutar. Sır bir testtir. Bu testi geçemeyenlerle yola devam edilmez. Gerçek dostluk zor zamanlarda belli olur. İyi günlerinde yanında olan çoktur ama kötü günlerinde etraf birden sessizleşir. Sahte arkadaşlar senin düşüşünü izler ama el uzatmaz.
Çünkü onların sevgisi sen güçlü olduğun sürece geçerlidir. Bir sorun yaşadığında mesajlarına cevap vermeyen, aramalarını görmezden gelen kişiler seninle bağ kurmamıştır. Sadece senin etrafında durmuştur. Zor zamanlarında ortadan kaybolanlar aslında hiç orada olmamışlardır. Bu yokluk sana en büyük cevabı verir. Bazı insanlar yardım etmedikleri gibi sana kendini kötü de hissettirir. Ben olsam böyle yapmazdım gibi cümlelerle seni suçlarlar. Oysa dostluk yargı değil destek ister. Zaten zordasın. Bir de suçlamak için gelen kişi sana dost olamaz. İyi günlerinde gülüp eğlendiğin biri zor bir durumda sana mesafe koyuyorsa bu mesafe sahte dostluğun gerçeğidir. Sözde değil, davranışta belli olur kim gerçek, kim yalan. Susmaları bile bir işarettir. Zor zaman insanların gerçek yüzünü gösteren aynadır. Yanında kim kaldıysa işte onlar senin gerçek dostlarındır. Geri kalanlarsa kalabalığın içindeki boşluklardır. Onlar sadece sen güçlüysen seninle olurlar. Seni sürekli aşağı çeken birinin yanında huzur kalmaz. Bu kişiler senin başarılarını küçümser, kararlarını sorgular, tarzını alaya alır. Zamanla kendine olan inancını kaybetmeye başlarsın çünkü seni hep eksik hissettirirler. Bazı insanlar bunu çok ustaca yapar. Sözde şakayla seni incitirler, sonra da şaka yaptım diyerek geçiştirirler. Oysa gerçek şaka güldürür, utandırmaz. Sürekli seni hedef alan mizah dostça değil, düşmancadır. Görüşmelerin ardından kendini yorgun hissediyorsan, bu kişilerin enerjini emdiğini fark etmelisin. Sahte dostluk görünmez bir yüktür. Yavaş yavaş seni tüketir ama ne olduğunu anlayamazsın. Seni küçülten, yetersiz hissettiren cümleler zamanla iç sesine dönüşür. Acaba ben mi abartıyorum? Sorusu bile bu zehirli ilişkinin sonucudur. Oysa gerçek dost seni kendin gibi kabul eder. Sana sürekli eksiklerini hatırlatan biri, seni geliştirmeye değil kontrol etmeye çalışıyordur. Bu insanlar senin parlamandan rahatsızdır. Parlamanı engelleyemezlerse ışığını söndürmeye çalışırlar. Bazı insanlar seni taklit ederken hayranlık değil tehdit barındırır. Dışarıdan sana benzeyerek içten içe seni geçmeye çalışırlar. Senin gibi görünmeye çalışırlar ama senin kadar olamadıkları için seni küçük görerek üstünlük kurmak isterler. Kendi kimliklerini oluşturmak yerine senin kimliğini ödünç alırlar. Senin giyimini, tarzını, konuşmanı kopyalarlar ama sonra dönüp seni fazla gösterişli olmakla ya da abartılı davranmakla eleştirirler. Seni taklit edip aynı zamanda yargılarlar.
Bu çelişkili davranışların amacı seni bastırmak ve kendilerini senin yerine koymaktır. Seni senin silahlarınla alt etmeye çalışırlar. Bu rekabet gizlidir ama zarar vericidir çünkü seni sürekli savunmaya iter. Bu kişiler seni önce izler, sonra senden aldıkları şeylerle senin önüne geçmeye çalışırlar. Kendilerine ait olmayan bir başarıyı senin üzerine basarak inşa etmeye çalışırlar. Bu hem hırsın hem kıskançlığın bir birleşimidir. Gerçek dost senin gibi olmaya çalışmaz. Senin yanında kendisi gibi olmaktan mutluluk duyar. Sahte olan ise önce seni örnek alır, sonra seni silmeye çalışır. Böyle insanlar taklit ettiklerini yok ederek kendini ispat etmeye çalışır. Bazı insanlar çevrendeki diğer dostlarını kötüleyerek seni yalnızlaştırmak ister. Bunu seni korumak adına yaptıklarını söylerler ama asıl amaçları senin sadece onlara bağımlı olmandır. Bu bağımlılık kontrolün ilk adımıdır. Diğer arkadaşlarınla aranı bozmak için küçük şüpheler fısıldarlar. O aslında seni kıskanıyor ya da senin arkandan konuşmuş olabilir gibi cümlelerle seni içten içe izole ederler. Bu yöntem sinsidir ve zamanla etkisini gösterir. Seni diğer ilişkilerinden kopardıklarında seni yönetmeleri kolaylaşır. Çünkü artık başka bir bakış açın kalmamıştır. Sadece onların doğrularına inanırsın. Bu psikolojik bir kuşatmadır. Gerçek dostlar çoğalmaktan rahatsız olmaz. Sahte olan ise senin başka biriyle yakınlaşmanı tehdit olarak görür. Çünkü onun için dostluk değil, üstünlük önemlidir. Seni sahiplenmek ister, paylaşmak değil. Seni yalnızlaştırarak sana hükmetmeye çalışan biri, dost gibi görünen bir denetleyicidir. Bu denetim dostluk değil, bir tür tahakkümdür. Böyle bir ilişkide özgürlük kalmaz. Sen sadece başkasının güdümünde yaşarsın. Hiç hissettin mi yanında yürüyenlerin aslında seni içten içe yıktığını? Gülümseyen yüzlerin ardında gizlenen sinsi bir kıskançlık olduğunu fark ettin mi? Bu video sadece bir uyarı değil, bir fark ediş yolculuğu olacak senin için. Sahte dostlukların karanlık yüzünü görecek, seni tüketmeden önce onları nasıl anlayacağını öğreneceksin. Bir düşünce akımı gibi ilerleyeceğiz. Sorgulayacak, gözlemleyecek, hissedeceğiz. Hoş geldin. Artık gözlerini açma zamanı.